Arkadaşlar merhaba. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Alman efsanesi Galena bin beş yüz. Cihazımız altın, gümüş, boşluk, su, elmas, para, kaya kasası ve dere yatağı. Bakın arkadaşlar, Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan bir üründür. E, müşterimizden çok memnun. Arazi kısa test çalışması, tanıtım amaçlı. Bakın dokuz voltluk pille çalışıyor. Sürekli aramada sekiz on saat gidiyor. Çöpe atılan piller. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzu, iki sene servis garantili. Ee, P T T kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Cihazın şu şekilde takım çantası, normal kullanma kılavuzu, iki sene servis garantili. Ayrıyeten bu ürünü hedef dedektör nokta com sitemizden peşin fiyatına taksitli, dört taksitle alabilirsiniz. Bakın montaj çok basit. Malum Almanlar yaparsa arkadaş en iyisini yapıyorlar. Ürünümüz bu. Ayrıyeten bu ürünün yanında satılıktır. Tayvan malı, Tayvan malı pointer. Cihazımız dokuz voltluk pille çalışıyor ve bakın şu derinliğe bakın. Kaya kasası, dere yatağında falan metal varsa tık bu şekilde beş ile on santim derinlikte. Sağır bir cihaz değildir. Bakın böyle beş bin lira on bin lira verip de çok derine iniyormuş yirmi santim falan, bunlar hikaye. Gördüğünüz derinlik beş ile on santim. Bu ürünü de hedef dedektör nokta com sitemizden, ayrıyeten de telefon numaram sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört, sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört Taner Taşkın ben. Hedef dedektör nokta com sitemizden kredi kartına dört taksitli ve P T T kargo ile göndeririz. Kutunun içine bakarsınız, baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Arkadaşlar altın konumuna arazi kısa bir test çalışması. Şöyle altın konumunu açtık. Gümüşümüz burada. Altınımız da burada. Alman harikası. Şu an Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan bir ürün. Bakın portatif, araziye çıktığınızda tık cebinize koyup da bu şekilde de arama şey yapabilirsiniz. Piknikte falan av şey esnasında. Bakın ne yere bakacak ne yukarı. Şu şekilde tutuyoruz. Taramasını yapıyor. Altın neredeyse onun yönünü veriyor. Kaçırma olayı sıfır. Üzerine geldiğinde üç yüz altmış derece dönüyor. Daha önceki anlatımlarda da antenlerden derinlik tespitini alabiliyorsunuz. Antenler kapalıyken derinlik iki metre. Gömünün üzerine geldiği cihaz şu şekilde yavaş dönerse sağ anteni bir boğum ileri alıyorsunuz. Derinlik oluyor dört metre. Şayet dört metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü dört metrede. Bu şekilde derinlik alabilirsiniz. Bakın şimdi gümüş testini yapalım. Gümüşü aldık. Mesafeyi açtık.
Yine aynı. Cihazı tutuyoruz. Altın konumundayken gümüş konumuna aldık. Cihaz stabil bir şekilde altını görmüyor, gümüşü görüyor. Gümüşün üzerine geldiğinde de sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. üç yüz altmış derece dönüyor. Evet arkadaşlar, bu ürünü hedef dedektör nokta com sitemizden peşin fiyatına, kredi kartına taksitli, dört taksitli ve e, P T T kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Burada e, dere yatağı ve kaya kasası, yani kayanın içinde herhangi bir metal, altın e, varsa bunu da cihaz stabil bir şekilde altını, gümüş nasıl buluyorsa stabil bir şekilde üzerine geldiğinde nokta atışı yapar, üzerine geldiğinde döner. Hedef Dedektör kırk beş senelik firmadır arkadaşlar. Yerimiz yurdumuz bellidir. Değişmeyen adres: Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç, Karaköy, İstanbul. Telefon numaralarımız sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört, cep numaram da sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. Taner Taşkın ben. Sabah dokuz akşam sekiz telefonlarım açık. Takıldığınız bir şey olsa da alo diyebilirsiniz. Buradan da yardımcı olabiliriz. Hayırlı günler Hedef Dedektör.